2 Nisan Dünyada Otizm Farkındalık Günü. Otizm nedir? Nasıl tedavi edilir? Ailelere ne gibi sorumluluklar düşüyor? Muhabirimiz Gülfem Karataş, Tohum Otizm Vakfı'nda bu soruların yanıtlarını aradı.
Otizmli çocuklar fark edilmeyi bekliyor. 2 Nisan Dünya Otizm Farkındalık Günü. Otizmin beynin yapısını ve işleyişini etkileyen bazı sinir sistemi sorunlarından kaynaklandığı sanılıyor. Otizme nelerin neden olduysa halen bilinmezliğini koruyor.
Anne karnında belirlenebilen bir yetersizlik değil bu. Yani Down sendromu gibi değil, belli olmuyor.
Eğer çocuğunuz insanlarla göz teması kurmuyorsa, ismini söylediğinizde bakmıyorsa ya da istediği şeyi eliyle işaret etmiyorsa çocuğunuz otizm hastası olabilir.
Otizmli çocukların eğitimleri de yaşıtlarına göre daha yoğun. Eğitmenler birebir öğrencilerle ilgileniyorlar.
Otizmli çocukların haftada en az 40 saat yoğun eğitime ihtiyaçları var. Yoğun eğitim sonucunda çocuklarda günlük yaşam becerilerinde, öz bakım becerilerinde, akademik becerilerde, toplumsal yaşam becerilerinde inanılmaz derecede yol kat edebiliyoruz.
Çocukların otizmli olmasında erken teşhis çok önemli.
Ne kadar erken yoğun eğitim o kadar bağımsızlık anlamına geliyor. Ancak geç kalınması tabii ki eğitim süresini uzatabiliyor, bağımlı bir yaşam söz konusu olabiliyor.
Eğitimde ailelere de büyük bir görev düşüyor.
Sadece okulla kalmamalı. Aynı şekilde öğretmenlerinin tutum ve davranışlarını kendilerini de sergilemesi gerekiyor ki yani verdiğimiz eğitim bir işe yarasın.
Mavi Işık Yak kampanyasıyla dünyada ve Türkiye'de otizm farkındalığını artırmak amaçlanıyor.
Dünyada en bilinen özellikle mimarilerden Empire State binası, New York'ta bulunan, Avustralya'da bulunan Opera binası, ondan sonra Los Angeles'ta bulunan Universal Studio mavi ışıkla aydınlatılıyor otizme dikkat çekmek amacıyla. Bu sene ülkemizde de Boğaziçi Köprüsü ve Fatih Sultan Mehmet Köprüsü ile birlikte Avrupa'nın en büyük ikinci binası olan Safir binası mavi ışıkla aydınlatılacak.